Arkadaşlar merhaba. Ben sana daha sonra dönerim durumu ya da ben sana daha sonra dönüş yaparım. Hani takiplerinizde oluyor ya, adaylar bazen ben sana dönüş yaparım diyorlar. Sen takvimlendirme yapmaya çalışıyorsun. Süreçleri takvimlendirerek devam ettirme taraftarısın ki zaten olması gereken şey bu. Ancak karşınızda öyle bir şey var ki, öyle bir aday var ki, YouTube'da ses geliyor mu? Geliyor herhalde, değil mi? Ha, tamam. Karşınızda arkadaşlar öyle bir aday var ki şey diyor. Dur şuradan kapatayım şu sesi. Heh. Şunu da şöyle yapayım. Şunu da şöyle şuraya alayım. Heh. Yani diyor ki ben şey yaparım. Yani ben sana dönüş yaparım. Çok istekli bir aday olduğunu düşünmüyorum. Yani böyle bir adayın yani takip etmeye değer mi? Kesinlikle değer. Onu söyleyeyim bir defa. Size küfretmediği sürece, onurunuzla, gururunuzla oynamadığı sürece, böyle ağır ithamlarda bulunmadığı sürece herkes takip edilir, edilmelidir de. Ben sana döneceğim diyen takip edilmelidir. Ben bir düşüneyim diyen takip edilmelidir. Benim zamanım yok itirazında bulunan takip edilmelidir. Param yok benim takip edilmelidir. Ben bu tarz işleri sevmiyorum, bana çok uygun olduğunu düşünmüyorum diyenler takip edilmelidir. Dolayısıyla arkadaşlar pardon, cam açık, dışarıdan bir ses geliyor, onu ayarlamam lazım. Hemen geliyorum. Emin abimiz şey yapıyor, bahçede çalışmalar yapıyor. Evet, hepsi takip edilmelidir. Peki takip sürecinde hep söylediğimiz şey, benim videolarımı izleyin. Yavuz Bağcı, YouTube'a girin. Yavuz Bağcı takvimlendirme, ajanda vesaire. Videolarımı izleyin. Başka arkadaşlarımızın da videolarını izleyin. Bir ajanda yönetimi, bir ajanda, bir takvim yönetimi inisiyatifi ortaya koyamıyorsanız eğer arkadaşlar, süreçleri çok şey olur. Süreçleriniz çok zayıf, süreçleri zayıf yöneten kişi durumunda olursunuz. Böyle birisi olmanızı istemiyoruz. Şeydir yani inisiyatif kullanan insanlar olmalıyız, olmalısınız. Aday dediği zaman bir defa şunu söylemesini de bilmelisiniz adaya. Abi onu öyle yapmayalım, onu şöyle yapalım. Biz prensipte kelimesine dikkat arkadaşlar. Prensipte bir tarih ve saatte anlaşalım. Eğer aksi yönde bir gelişme olursa şayet revize ederiz. Bakın prensipte anlaşalım. Aksi yönde veya farklı yönde bir gelişme olursa revize ederiz.
Bu kalıba çok çok dikkat edin. Ben bu kalıbı öğrendiğim yer benim bu sektörde birisinden öğrenmedim ben bu kalıbı. Bunu denizcilik sektöründe çalıştığım zamanlarda şeyleri İngilizleri bilirsiniz. Yani şeydir, yani müzakere konusunda, yazım, şey ne derler, iletişim konusunda, muhaberat konusunda son derece tecrübeli bir millettir. Bütün işte hukuk ofisleri vesaire hep şeydir. Yani Londra, İngiltere ve hukukçularla da bizim vakti zamanında ciddi yazışmalarımız oldu. Sadece hukukçularla değil, yani normal hukukçular haricinde de denizciliğin şeylerinden, ne bileyim acentesinden tutun da kiracısına kadar vesaire hepsiyle bir şekilde iletişimimiz oldu ve oradan öğrendim. In principle derler ona. Prensipte şunu, şu konuda anlaşalım. In principle, prensipte şu. Farklı bir yönde gelişme olursa ya da aksi yönde bir gelişme olursa şayet revize ederiz tarihi. Kafanızda hep bu olmalı. Bazen adaylar ya şey diyor, ya Yavuz Bey yani söz verip de sözümü yemiş olan kişi de olmak istemiyorum diyorlar. Sakın ha sakın bu oyuna gelmeyin. Oyun değil aslında da yani yine de çok ikna edici gibi görünüyor değil mi? Sakın. Asla. Hayır. Kesinlikle bana karşı verilmiş olan bir söz olarak ben bunu kabul etmem. Ben yine de benim ajandam çabuk doluyor. Aynen bunu söyleyeyim ki ajandanızı çabuk doldurmalısınız. Ajandanız dolu olmalı. Yoğun birisi olmalısınız. Benim ajandam dolar eder. İyisi mi? İyisi mi? Abi gel benim dediğim gibi yapalım. Prensipte bir tarih saatte anlaşalım. Prensipte eğer aksi yönde bir gelişme olursa tekrardan takvimlendiririz. Eric Worre Profesyonel Ol kitabında çok güzel bir şey söyler. Söylediği şey şudur. Bizim işimiz education and understanding. Education, eğitim ve understanding, anlamasına yardımcı olmak ve education, eğitim. Eğitiyoruz aslında kişiyi. Yarın öbür gün bu kişi belki de bir müşteriniz olacak. Eğitimli bir müşteriye dönüşmesini istemez misiniz? Eğitiyorsunuz. Veya bir iş ortağınız olacak. Belki ticareti de yapmak isteyecek. Para kazanmak isteyecek belki. Ve eğitiyorsunuz. Şimdiden eğitiyorsunuz. Adayın, süreçleri adayın yönetmesine izin veremeyiz. Çünkü bu işin eğitimini adaylar almıyor arkadaşlar. Bu işin eğitimini biz alıyoruz. Ve eğer eğitimini alıyorsak eğer o zaman bu süreçleri biz yönetmeliyiz yani. Bunu adaya bırakamayız.
Bunu söyleyeyim. Artı ilave etmem gereken bir şey daha varsa mesela şu bir prensiptir. Adaylar hiçbir zaman takip etmez. Yani ben sana dönüş yapacağım dedi. İyi peki tamam o zaman. Bir de söylediniz yani prensipte anlaşalım. Aksi durumda yok yok ben seni ararım falan dedi. Bir daha şey yaptınız. İkinci defa söylediğinizde, bir kez daha söylediğinizde, iki, üçüncü kez söylediğinizde genellikle itiraz etmiyorlar. İyi peki o zaman tamam diyor. Benim yaptığımı yapın. Aynen Zoom'daysanız şeyde takvimi açın. Ben genellikle takvimin Google takvim kullanıyorum. Eğer WhatsApp'tan haberleşme yapıyorsam bu haberleşmeyi, bahsettiğim haberleşmeyi, diyorum ki takvim ben sana gönderiyorum. Genellikle 3 günlük, yani bugün, yarın, öbür gün. Yani bugün dahil 3 günün benim dolu olduğum zamanlar işaretlidir. Beyaz olan kısımlar boş zamanlardır. Direkt fotoğrafını çekip direkt gönderirim. Derim ki benim zamanlarım bunlar. Senden ricam sana uygun bir tarih saati bana söylersen rezerve edeyim sana. Senin için rezerve edeyim. Ondan sonra bana söyler, rezerve ederim. Ondan sonra okey anlaştık falan deriz. Farklı yönde bir gelişme olursa tekrardan revize ederiz deriz. Aday takip etmez arkadaşlar. Bu mesleğin prensibidir. Sakın. Takibi adayın eline bırakmayın. Hiçbir aday takip etmez. Tekrar ediyorum. Kanundur bu. Bakın aday takip etmez. Sen takip edeceksin, ben takip edeceğim. Bizler takip etmek zorundayız. Bu mesleğin özelliğidir bu. Dediğim gibi bunu söylemesine izin vermeyin bir şekilde. Süreci siz yöneteceksiniz. Ya genellikle benim uyguladığım şekil budur. Bunun haricinde yine internetten araştırın, Google'dan da araştırın, YouTube'dan araştırın. Yine farklı farklı yaklaşım şekilleri mutlaka vardır. Ama hep bütün süreçler takvimlendirilmiş olmalı. Bana bazen işte yazıyorsunuz şeyden, WhatsApp'tan, Yavuz Bey işte aday dönmedi geriye, işte aradım ya da ne bileyim mesaj gönderdim Yavuz Bey sunumdan sonra işte okudu dönmedi ya da okumadı, hiç bakmadı, etmedi falan diye. Sorduğum ilk soru şu: geçen buluşmada bir sonraki buluşmayı takvimlendirdiniz mi? Cevap hayır. Yani eğer takvimlendirmediyseniz arkadaşlar bakın yani bu işle oynarsanız bu iş sizinle oynar, onu söyleyeyim. İnsanların karşısına insanları yani çok büyük bir miktar değil ama küçük bir miktar şaşırtarak çıkmalısınız. Yani sizin ne kadar geliştiğinizi, sizin ajandaya ne kadar bağlı olduğunuzu, ajandayla çalışan birisi olduğunuzu ve bu ticareti inşa etme konusunda ne kadar ciddi olduğunuzu bir şekilde görmeli. İnsanlar biraz şaşırmalı yani. Yani şoka uğratın demiyorum ama biraz şaşırtmalısınız insanları. Mesela diliniz yavaş yavaş değişmeli. Kullandığınız kelimeler yavaş yavaş değişmeye değişmeli. Kullandığınız cümleler değişmeli. Bunu da paylaşmış olayım sizlerle. Umarım yardımcı olmuştur paylaştığım bilgi. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumları yapabilirsiniz. Videonun altında benimle ilgili Linkler var. Faydalı olabileceğini düşündüğüm linkler. Ücretsiz e-mail eğitim kursuma katılmayı unutmayın mesela. Kesinlikle tavsiye ederim. 50 gün sürüyor. Ücretsiz. Her gün benden bir tane e-mail alıyorsunuz. Videonun altında açıklamalar kısmında var. Yavuzbagci.com'a tıklayın, girin. Ondan sonra oradan kaydolabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, videoyu beğenmeyi unutmayın. Neden? Benim için değil, sizin için çok önemli. Bazıları diyor ki kanala yardımcı olun arkadaşlar, kanala yardımcı olun. Hadi bakalım işte beğenileri bombalayalım vesaire. Hiçbir şekilde suni bir büyüme gibi bir şeye ihtiyacım yok. Şükürler olsun. Bunu yapacaksanız kendiniz için yapacaksınız. Neden? Çünkü YouTube algoritması sizi tanımaya çalışıyor ve eğer beğenirseniz bu videoyu karşınıza Yavuz Bağcı veya Yavuz Bağcı gibi insanların benzer içerikli videolarını size daha fazla önermeye başlar YouTube algoritması, YouTube yapay zekası. Dolayısıyla gereksiz veri akışı kalabalığından kendinizi korumuş olursunuz. Atıyorum Eric Worre'un bir videosunu yani bir videoyu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın ki YouTube size benzer içerikleri göndersin. Ne bileyim başka birisi, hani bileyim Anthony Robbins ya da X, yani şöyle bir 8-10 kişiyi takip ediyorsanız bir şekilde videolarını beğendiğiniz bir içerikse beğenin. Yani sadece beğendim deyip kalmayın. Orada YouTube çünkü sizi tanımaya çalışıyor. Yani sizin iyiliğiniz için. Seni diyor daha iyi tanırsam seni diyor gereksiz veri kalabalığından kurtarmış olurum. Bana bileyim diyor yani sen hangi tür videolardan hoşlanıyorsun. O yüzden dolayı önemli diyorum her seferinde. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Teşekkür ettim.